Çocuksun lan. Filmlere bir katılsan lan ne artist olursun be. Bunlar da şey mi? Sendeki şu tip varken veya kızımız çarşaflıdır. Ya der işte Ayşe, Fatma ne kadar güzelsin. Şu güzelliğin, şu saflığın, makyajsız güzelliğin. Şu televizyonda olsa o orada güzelim diye o makyaj güzelliğinin yanında senin güzelliğin dillere destan olur. Şeytan gıdıklayabilir de ben bizim itikadi olarak bizim kızlarımızın, çocuklarımızın, erkeklerimizin onlara uymayacaklarını Allah'ın izniyle biliyorum ama şeytan her zaman akıllara soru getirebilir diye olmasa bile ihtimaller dahilinde konuşmayı faydalı görüyorum. Bu işler tamamen şeytanın oyunudur. Ben de eli ayağı düzgün bir adamdım işte. Ya hepimizin eli ayağı düzgün de hani o işe uygun bir fizik yapısında ve görüntüdeydim. Dolayısıyla bu işte başroller, filmler, mankenlik inanın beni günahtan başka bir şeye itmedi. Hiçbir zaman gerçek huzuru bulmadım. En ünlü olduğum dönemde dediğiniz zaman bile gelenler o andaki şöhretli.